Bugün Eminönü'ndeyiz. Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi sorusunu sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Kadınlar cuma namazı kılabilir mi sizce?
Yani cemaatte kılabilir. Arka tarafta erkekler olmasa yani.
Siz hiç kıldınız mı?
Ben kıldım.
Nasıl kıldınız?
2 rekattır cuma namazı. Sonra da normal namazını kılıyorsun. 4 tane sünnetini kılıyorsun, 4 farzını kılıyorsun, 2 de son sünneti kılıyorsun.
Valla kılması gerekiyorsa kılabilirler bence. Bilmiyorum, hiç kılındığını görmedim ben.
Erkeklere kalsın.
Ayrı ayrı mı kıl?
Ayrı ayrı.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Hayır.
Bence hayır.
Neden kılamaz?
Erkeklere farz kılınmış bir şey bu.
Neden erkeklere farz kılınmış?
Neden? Çünkü Allah ve Peygamberimiz böyle emretmiş.
Erkeklere farz kılındığı için kadınlar kılamıyor mu?
Kılabilir ama hani her cuma camiye gelip kılamazlar. Yani evde öğle namazı kılınabilir tabii ki de.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Kılabilir.
Siz hiç kıldınız mı?
Ben bir kere kıldım.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Hayır. Hayır.
Neden kılamaz?
Nedenini bilmiyorum ama hayır.
Tabii ki kılabilir ama farz olarak değil. Onlar cemaatle kılabilirler.
Kılabilir aslında ama.
Neden kılabilir?
Yani kılması gerekir. Erkeğe farzsa bize de farz olması lazım.
Siz hiç kıldınız mı?
Ben kıldım. Kaçta kıldım.
Dinen hükmü ne kadar var onu bilmiyorum ama bana göre kılamaz.
Neden kılamaz?
Çünkü farz değil herhalde ondan.
Ben kılamaz diye biliyorum.
Neden?
Ne bileyim, öyle adet öyle olmuş. Baştan beri öyle. Kılan var mı bilmiyorum yani onda.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Kılabiliyor ama farz değil.
Siz hiç kıldınız mı?
Hayır, hiç kılmadım. Ama kılanları duydum, hani şey, Türkiye'de yani hangi köy olduğunu bilmiyorum ama bir köyde kılındığını biliyorum yani kadınların da bir de kıldığını duydum. Yani bir makale okumuştum onunla ilgili.
Bence en iyisi kendi evinde kılsın.
Camide kılamaz mı?
Camide kılabilir ama evi daha bereketli olur, daha güzel olur bence.
Kılabilir yani.
Tabii tabii.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Kılabilir, niye kılamazsın?
Kılabilir.
Siz hiç kıldınız mı?
Kılmadım.
Neden kılmadınız?
Denk gelmedi.
Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Kılınır.
Sizce kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Evinde de isteyen namazını da kılar, cumasını da kılar. İlla camiye gitmek şart değil. Benim dedem hocaydı, derdi ki namaz kılmak, ibadetini yapmak isteyen ağacın dibinde de kılar.
Kadınlar camide cuma namazı kılamaz mı?
Ya kadınlar da kılar, ayrı bir bölümde kılar bence. Namazsa madem inanıyorsa, o yolda yürüyorsa erkeklerle beraber bence kılmaması gerekir. Ama ayrı bir bölümde kılabilir.
Erkeklerden bir saf geride kılacak.
Kadınlar cuma namazı kılamaz diye biliyorum ama bilmiyorum tabii ne kadar doğru. Kadınlara farz değil diye biliyorum.
Farz olmadığı için mi kılamaz?
Yani cemaatle birlikte <laughs> camiye cumalara giremezler diye biliyorum.
Neden kılmasın?
Kılabilir mi?
Kılabilir.
Camide kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Aslında kılabilir. Türkiye'de kılabilir. Kılıyorlar, yapıyorlar.
Yani kılamaz.
Neden kılamaz?
Neden? Çünkü dinimizde erkeklere kılması gerekiyor, kadınlara değil diye biliyorum.
Kadınlara farz değil.
Yani evet.
Erkeklerden ayrı bir yerde kılabilir mi?
<laughs> Yani bilemedim. Kılabilir tabii ki. Evinde kılar herhalde.
Aslında doğru değil. Yani kılıyorlar bu zamanda. Bence doğru değil.
Kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Tabii ki de kadınlar cuma namazı kılabilir. Nasıl erkeklere rahat kılabiliyorsa ülkemizde kadınlar da cuma namazını rahat bir şekilde kılmalı. Yani sadece ibadet özelinde değil, kadın ve erkekler erkeğin her yaptığı işi rahat bir şekilde yapabilmeli.
Bence kendilerine bağlı. Kılmak isteyen kılabilir. Kılamaz diye bir sorun yok.
Yani farz değil ama kılabilir diyorsun.
Tabii ki.
Yani kadını da erkeği de yaratan bir Allah'a inanıyorsak bence sadece onu erkekle sınırlamamalı diye düşünüyorum yani. Ha, bu inanç insanın kendiyle alakalı. Ben böyle bir sınırı kabul etmiyorum tabii ki.
Kılabilir.
Kılabilir. Kesinlikle kılabilir.
Siz hiç kıldınız mı?
Tabii ki. Ben ibadetimi birine bir şeye bağlı olarak yapmıyorum. O ibadet benim içimde başlıyor, bende bitiyor. Erkek bayan ayırmadan herkesin istediği ibadeti istediği şekilde yapacağına inananlardanım ve cuma namazlarımı da hep kılarım.
Yani bildiğim kadarıyla dinimizde erkeklerin camiye gidip kıldığını biliyorum. Hani cemaat şeklinde ama kadınlarınkini bilmiyorum, eğer varsa da <laughs> benim haberim yok yani.
Kılamaz mı?
Yani herhalde evdeyseler isterlerse kılabilirler diye biliyorum ama hani camiye gidip kıldıklarını hiç duymadım.
Kadınlar cuma namazı kılabilir mi?
Kılabilir.
Siz hiç kıldınız mı?
Ben kılmadım.
Neden kılmadınız?
Yani nedenini bilmiyorum ama hiç kılmadım. Yani toplumda bir görüş var ya hani kılınmaz falan diye. Kadınlar cuma namazı da kılabilir. Cenaze namazı da kılabilir. Ha, nedir? Arka safhalarda kılar. Hani ortada bir perde vardır. O şekilde.
Kılabilir.
Siz hiç kıldınız mı?
Kılmadım.
Neden kılmadınız?
Çünkü Müslüman değilim. İnanmıyorum.
Müslümanlığa inanmıyorsunuz.
Yok, dine inanmıyorum.
Hiçbirine.
Hiçbirine inanmıyorum.
Müslüman değilim, o yüzden bu konuda yorum yapamam. Kendim de buna yorum yapma hakkını görmüyorum.